Merhaba sevgili terazi burçları. Azize'nin Sırrı Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bir açılım yapacağız. Şimdi Ocak ayı için bir ilişki açılımı yapmıştık biliyorsunuz. En çok düşündüğünüz kişiyle ilgili. Şu anki açılım ise en çok düşündüğünüz kişi aranızda ne olmasını ister adında bir açılım olacak sevgili teraziler. Burcunuz, yükseleniniz, ay burcunuz, Venüs burcunuz terazi ise bu videoyu izleyebilirsiniz. Siz sevgili terazilerin en yüksek hayrına olmasını diliyorum ve siz sevgili teraziler için en temiz kanal olmaya niyet ediyorum. Kartlarınızı buraya bırakacağım. Sizlerin hayatında biri yoksa herhangi birine, istediğiniz birine niyet edin lütfen. Ben de orada odaklanayım. Peki, şimdi burası karşınızdaki insanın duyguları, düşünceleri, ilişkiye bakış açısı ile ilgili yani vesaire diyeyim. Birçok şey hakkında bize bilgi verecek. Burası ise aranızda ne olsun ister? Sevgili teraziler, şöyle biraz şöyle alayım. Görünmesini istiyorum kartların. Çünkü bazen herhangi bir simge göstermek istiyorum kartın üzerinde yer alan. Görünmesi lazım. Kartlar büyük ve yaptığım açılımda yana doğru çok yayılacak. O yüzden ilk açılım, ilk kartınız ile başlayalım. Şimdi ilk kartınız karşınızdaki insanın niyeti hakkında bilgi verecek bize. Şöyle bu insan şöyle, eğer ki sizin burcunuz tabii ki burada terazi büyük ihtimalle ama tabii ki şöyle yani hani bakın eğer ki burcunuz, yükseleniniz, ay burcunuz ya da Venüs burcunuz yengeçse bu insanın sizi çok düşündüğünü söyleyebilirim. Hani aklında çokça yer alıyorsunuz bu insanın. Arkadaşlarıyla dışarıda eğlenirken bile, bir kutlama yaparken bile, hani ya da oturup yatağında uzanıp hani öylesine bir şeyler düşünürken bile bu insanın çokça aklındasınız. Sizi çokça düşünüyor. Bu kolektif bir açılım olduğu için bazı teraziler için de şunu söyleyebilirim. Bu insanın hayatında başka birileri olabilir. Yani çok flörtöz olabilir. Yani bunu siz bilmiyor olabilirsiniz. Siz ciddi bir ilişki içerisindeyim zannediyor olabilirsiniz. Ya da hayatında biri, ya asıl insan sizsinizdir ama başkalarıyla flört ediyordur. Ya da aslında başka biri vardır hayatında ama sizinle flört ediyordur. Hani diyelim ki bir ilişkiniz yok, tanımıyorsunuz bu insanı, ona niyet ettiniz diyelim.
Bu insana dikkat etmenizi tavsiye ederim. Tabii ki bu kartın bir sürü anlamı var söylenebilecek dışarıdan bakıldığında ama şu an buranın bana hissettirdiği bu ve bu kadar. O yüzden burada bırakıyorum. Size karşı duyguları, yani onu tutmaya çalıştıkça <coughs> ona zarar verdiğinizi düşünüyor. Ya hani kendini biraz kısıtlanmış hissediyor bu insan. Sanki böyle eski kimliğini özlüyor gibi. Hani bilemiyorum şu an nasıl bir ilişki içerisindesiniz ya da ilişkiniz var mı ama sizinle birlikteyken kendi olamadığını görüyorum. Yani bu iyi bir şey de olabilir. Diyelim ki dünyanın en kaba insanıdır. Anlatabiliyor muyum? Ama sizin yanınızda ne bileyim işte hani siz diye hitap edip sandalyenizi sizin için çeken, ne bileyim kapınızı kapatan kibar birine dönüşmüştür. Tamam, o zaman sorun yok ama varlığının bir parçası hala bu yanını özlüyor. Yani iyi anlamda ya da kötü anlamda. Hani kartlar çıktıkça burayı göreceğiz ama burada bir şeyleri görmeyi engelleyen bir durum var. Bakın açtığım iki kartta da oldukça hani su elementi zaten ikisi de. Oldukça duygusal hissettirmesi gerekmesine rağmen sürekli böyle bir zihindeyim. Anlatabiliyor muyum? Bu da bana bu insanın sizinle ilgili çokça düşünceye sahip olduğunu gösteriyor. Yani hissetmekten çok düşünüyor size, öyle söyleyeyim. Sizi kaybetmek istemiyor. Size bakış açısında sizin çok korkusuz biri olduğunuzu düşünüyor. Ona göre fazla cesursunuz. Ona göre size eğer bir şey söylerse, size rahat hissettirmezse sanki böyle çekip gidebilecek bir potansiyeliniz var gibi. Anlatabiliyor muyum? Onu korkutan bir özelliğiniz bu. Ve siz eğer ki onu korkutuyorsanız, ben kimleri bıraktım, kimleri yarı yolda bıraktım, işte biri bana böyle dedi, çat engelledim gibi, anlatabiliyor muyum? Hani bazı tavır ve davranışlarınız ona korkunç gelebilir. Ya da bazen bir şeyi mesela söylüyorsunuzdur, o inanmıyordur. Birden yapacak bir alanınız oluyordur. Hani doğalınız budur, öyle davranıyorsunuzdur ve korkuyordur. Yani şu an bu insan bunu yapıyorsa bana neler yapmaz? Yani hani beni bırakır gider diye bir korkusu var bu insan. Zaten sizin ona sırtınızı dönmenizden korkuyor sevgili teraziler. Ya bu ilişkinin çok bir yere gideceğini düşünmüyor açıkçası bu insan. Yani şöyle bir durum var. Hani bunu düşünmüyor ama bunu negatif bir anlamda işte ben bu insanı istemiyorum gibi düşünmüyor. Sanırım zorlu bir ilişki olduğunu düşünüyor. Kendisinin kısıtlandığını ama bunu bilerek isteyerek yaptığını düşünüyor. Yani kısıtlanıyor çünkü eğer ki kendini kısıtlamazsa siz onu bırakıp gideceksiniz. Siz ona Çokça bu tarz sözleri söyleyip ya da bu tarz şekil tavırlarla, davranışlarla hani hareketlerinizi destekleyip ona bunu vermişsiniz ve şu an tutuğum mesela. Hani ben bile korktum diyormuşum. Şöyle, bu his bana ait değil. Yani tutuk hissettiriyor. Bakın başta da bunu söyledim. Su elementi iki kartta ama böyle bir duygu yok. Hani sürekli zihindeyim çünkü sürekli beni bırakıp gider mi acaba diye düşünüyorum ve zaten beni bırakıp gidecek diyorum bu insan. Korkuyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani sizden korktuğunu düşünüyorum bu kişinin. Bırakıp gitmenizden, yanlış anlaşılma olmasın. Ya sizin de onu artık bir birey olarak tanımanızı istiyor ya. Yani anladığım kadarıyla çokça çocuk gibi hissediyor yanınızda. Yani neredeyse yemek yedirirken böyle hani önlüğümü bağlayacak. Ben bu kadar ilgi ya da bu kadar ne bileyim çocukmuşum gibi davranılmak istemiyorum diyor bu insan. Anlatabiliyor muyum? Yani hani benim de ciddi biri olacağımı, benim de ne bileyim bir yetişkin olacağımı, benim de kararlarım önemli, beni bir görebilsin istiyorum diyor bu insan size. Yani aranızda olmasını istediği şey anladığım kadarıyla bir yetişkin gibi değerlendirilip onun kararlarına güvenmenizi istiyor bu insan. Bırakıp gidemediği biri var bu kişinin. Erkekse de kadınsa da fark etmez. Ateş ya da toprak etkili bir insan olabilir. Ateş burçları, ateş elementine ait burçlar. Koç, Aslan, Yay. Burası ise Boğa, Oğlak, Başak biliyorsunuz. Bırakıp gidemedikçe sanki yani kendini kısıtlanmış hissediyor. Hani bir sona varamıyor. Oturup düşünse de olmuyor, kadere bıraksa da olmuyor. Çünkü sürekli yeniden yeniden barışıyor olabilir. Ya da bu sizinle ilgiliyse, eğer ki sizin ateş ya da toprak elementi varsa hani haritanızda önemli bir yerde, sizi bırakıp gidemediği için düşünüyor ama bir yere varamıyor da olabilir. Yani çünkü korkuyor, sizin zaten bırakıp çekip gitmenizden korkuyor. Burada ama bu kadının kim olduğuna bakacağız, değerlendireceğiz açılım aktıkça. Burası ise arkadaşlar aranızda ne olsun ister? Buraya bakıyoruz. Yani sizinle artık zıtlaşmak istemiyor bu insan, ters düşmek istemiyor. Yani artık siz gökyüzü yeşil dese, hani deseniz böyle tamam diyecek. Anlatabiliyor muyum? Aa doğru ben de görüyorum diyecek. Hani gökkuşağı 7 renkten değil 3 renkten oluşuyor deseniz, evet ben de öyle gördüm de sanki bir emin olamadım. Haklısın diyecek. Anlatabiliyor muyum? Çokça anlaşmazlık var ve bu anlaşmazlığın bitmesini istiyor artık aranızdaki.
Yani sanki oturup konuştuğunuzda eskisi gibi hissetmiyor bu insan. Siz de öyle. Siz bunu çok fazla dile getirmeyen tarafsınız. Ya da şöyle söyleyeyim, bu yengeç vurgusu her kimse, burayı da görüyorsunuz. Her ne kadar burası balık dese de çoğu yerde yengeç diye geçer. Yani şöyle söyleyeyim, hani yükseleniniz, ay burcunuz ya da Venüs burcunuz yengeçse mesela o taraf daha bir şey katı hisleri konusunda. Bana şunu yaparsan sana bunu veririm. Ne bileyim işte hani bana iyi davranırsan seninle yemeğe çıkarım ya da bana güzel mesajlar atarsan ben de sana mesaj atarım gibi, anlatabiliyor muyum? Bir katılık var ama bir şeylerin eskisi gibi olmadığını hissediyor bu insan ve bu onu oldukça üzüyor gördüğüm kadarıyla. Çünkü siz onun bilerek kalbini kırıyorsunuz gibi geliyor ona. Bilerek kalbini kırdığınızı düşünüyor ve aslında böyle yapmadığınızı görüyorum burada. Yani hani burada bir Satürn vurgusu var. Sanki bir şeyleri öğrenmesi gerekiyor diyorsunuz siz, diyorum ya hani burada neredeyse önlüğümü bağlayıp yemek yedirecek. Ben bir yetişkinim, bunu kabul etmesini istiyorum diyor ya. Siz de diyorsunuz ki madem yetişkinsin, yetişkin gibi karar al o zaman da hani ben seni o şekilde değerlendireyim. Arada böyle bir sürtüşme oluyor gibi görüyorum burayı. Yani şöyle söyleyeyim, karşınızdaki insan şöyle, zaten siz terazisiniz. Onun da bir terazi vurgusu olabilir haritada, bilmiyorum ama ya sevgili teraziler, siz o kadar sanki artık senin için hiçbir şey yapmayacağım, elimi eteğimi çektim, ne halin varsa gör tavrında konuşuyorsunuz ya da davranıyorsunuz ki bu insan ona inanmış durumda ve kendini geri çekiyor. Yani korkuyor, anlatabiliyor muyum? Ya da siz başka bir versiyonda şu olabilir, o kadar o kadar her şey sizin için aslında bitmiştir ama artık son olarak ne yapılması gerekiyorsa oradasınızdır, onu yapıyorsunuzdur ki artık yorgunsunuzdur. Anlatabiliyor muyum? O da bunu gördüğü için çokça korkuyordur. Nasıl olsa beni bırakıp gidecek, beni bırakıp gider mi, bu ilişki zaten bitecek diye. Yani bakın, aranızda bir şeyler olsun istiyor mu karşınızdaki insan istiyor. Kafadan bir kere zaten sizinle bu sağlıksız iletişimi bitirmek istiyor. Aynı zamanda siz onu bir yetişkin gibi değerlendirin istiyor ve bu insan gerçekten görünür olmak istiyor ve onu dikkate almanızı istiyor. Anlatabiliyor muyum? Kendiyle de çok çelişiyor sizinle ters düştüğü zaman. Beklentileri de değişiyor. Yani hep size göre hayatını düzenliyor sanki siz bunu fark etmeseniz de ve kendi içinde aslında çok hayal kırıklığına uğramış ve sanki sadece sizi istiyor. Başka bir şey istemiyor bu insan. Nedense şu an şeyi duydum. Joss Stone'un çok güzel bir şarkısı var.
Adını hatırlayamadım şu an. Nobody But Like You muydu? Hatırlamıyorum şu an. Ama yazayım ben bunu açıklamalara. Eğer ki o şarkıyı dinlemek isteyen, Türkçe'ye çevirmek isteyen olursa. Nedense şu an bu şarkı geldi kulağıma ve yani hani böyle sadece sizi istiyor, sadece sizi hayatında istiyor, sadece sizinle olmak istiyor ama anlaşılamıyor ve anlaşılamadığı için çok acı çekiyor bu insan. Yani gördüğüm kadarıyla size bunu göstermek istedikçe <laughs> yani hani böyle gösteremiyor gibi bir durum var. Anlatabiliyor muyum? Yorumları ekleyeceğim o şarkıyı da bu arada. Dinleyin. Karşınızdaki insanın duyguları buna benzer bir hissiyatmış gibi. Yani daha doğrusu o duygular buna benziyor. O şarkıya benziyor. Böyle hissettirdi ve hayaller kartı çıktı sizin için. Sizin hakkınızda çok fazla hayal kuruyor ve hayallerini gerçeğe dönüştürmek istiyor. Bakın bu insan sizi seviyor, hayatında istiyor ama o kadar o kadar ne yapsam olmuyor diye düşünüyor ki ve o kadar çok eleştiri alıyor ki bu insan. Yani buraya bakıldığında böyle hissediyor. O yüzden ne yapacağını bilmiyor. Tavsiyem biraz daha ılımlı olmaya çalışın. Belki de yanlış kararlar alıyordur ama bırakın. Hani bizler büyürken nasıl bırakıldık, yanlış kararlar aldık ve düşe kalka doğru yolu bulduk. Çok zor. Bunu ben de çoğu zaman yapamıyorum. Hani tavsiye ederken kolay tabii ama anladığım kadarıyla buranın başka yolu da yokmuş gibi duruyor. Çünkü bu insan büyümek istiyor ama biraz da kendi kararlarını kendi alıp bu yollardan geçmek istiyor. Deneyimlerinin az olduğunu görüyorum bu insanın. Hayatında biri yönetiyor olabilir. Toprak elementi ağır basan birinin haritasında. Bu yüzden de çok hareket alanı kısıtlı olabilir diye düşünüyorum sevgili teraziler. Size söyleyeceklerim bu kadar. Şöyle kanalımda Ocak ayı için bir genel açılım var. Bir ilişki açılımı, en çok düşündüğünüz kişiyle ilgili. Burası da en çok düşündüğünüz kişi aranızda ne olsun ister diye ikinci bir ilişki açılımı. Diğerlerini de izlemenizi tavsiye ederim. Bu haftanın burç yorumları da var kanalımda aynı şekilde. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Şimdiden hoşça kalın.